Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben bugünkü videomda sadece bir kitap üzerine odaklanmayı düşünüyorum. Çünkü birden fazla kitap anlattığım zaman kafanız karışabilir diye düşündüm ve bu sefer sadece kitabı böyle göstereceğim ve kitabı anlatacağım. Yine bir Mia Sertbird kitabı ve okuyacaklarım, yani okuyacaklarım videomda da belirtmiştim zaten ama bir türlü okuyamamıştım ve nihayet bugün okudum, bitirdim. Çok güzel bir kitaptı. Okumanızı tavsiye ediyorum bu kitabı. Yani sorabilirsiniz konusu ne diye. Aslında burada da yazıyor. Şöyle. Şimdi ben anlatayım. Elisite sakinlerinin çocukları e, hastalanmaya başlıyor ama yakınlarındaki yani çöp, yani Gülova mahallesindeki böyle e, nasıl derler? Hani evler vardı ya, yıkık dökük evlerde yaşayan, işte çöp toplayan insanlardı, çocuklarında öyle bir sıkıntı gözükmüyor ve bunun sonucunda bu çocukların yasa dışı olarak kanlarını alıyorlar. Ama nasıl alıyorlar? Yani belli etmiyorlar, işte yıllık kontrol gibi diyorlar ve kanlarını alıyorlar. Sonra o çocuklarda bir halsizlik e, meydana geliyor ve diğer çocuklar iyileşiyorlar ve bir şekilde araştırmaya başlıyorlar ve öğreniyorlar ki e, doktorların böyle on sekiz yaş üst, pardon on sekiz yaş altı çocuklardan bile kan kan alıp diğer çocuklara nakledildikleri öğreniyorlar ve işte deliller, kanıtlar veriliyor ve onu yapanlar da hapishaneye giriyorlar ve kitabın son kısımlarında işte e, yazarın hayallerinden bahsediyor. Böyle bu kitapla alakalı olmasını isterdim ama olmuyor gibi e, şeyler yazmış. Bu bir kitap beni gerçekten çok etkiledi. Sizin de okumanızı tavsiye ediyorum yani. Böyle en üst seviyedeki, yani en üst seviye derken e, işte maddi manevi en üst seviye ve maddi manevi en alt seviyenin nasıl buluştuğu, nasıl olduğunu anlatıyor. Diyor. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.